Tarih, bize insanlığın geçmişini anlatır. Ama tarih, seçici bir anlatıcıdır. Bazı hikayeleri parlatır, bazılarını ise sessizliğe gömer. İnsanlık tarihini 10.000 yıl öncesine kadar uzatıyoruz. Tarım devrimi, yazının icadı, ilk şehirler. Ama bu bilginin ötesinde, tarihin karanlık bir boşluğu vardır. Bir dönemi unuttuk ya da unutturulduk. Dünyanın dört bir yanında, birbirine benzemeyen uygarlıklar, aynı taş işçiliğini, aynı sembolleri, aynı yıldız dizilimlerini kullanmıştı. Peki ama nasıl? Birbirinden binlerce kilometre uzakta, aynı fikirleri, aynı ölçüleri, aynı matematiği nasıl paylaştılar? Göbekli Tepe'nin taşları, binlerce yıl önce bilinçli bir planla yerleştirilmişti. Bu yapılar, avcı toplayıcı bir toplumun değil, ileri bir bilgiye sahip bir uygarlığın iziydi. Aynı dönemde, Nil Deltası'nda gizemli taş yapılar yükseliyor, Pasifik'te batık adalarda duvarlar bulunuyordu. Tarih bunları birbirinden kopuk anlatır. Oysa belki de bu yapılar aynı kayıp dönemden kalmaydı. Kayıp zamanlar, bu ifade, sadece mit değil. Bir çağın, kolektif hafızadan silinmiş kısmı olabilir. Kimilerinin, büyük tufan, dediği o olay, belki de bu uygarlıkları yok eden küresel bir felaketti. Buzullar eridi, deniz seviyeleri yükseldi, şehirler suya gömüldü ve insanlık sıfırdan başlamak zorunda kaldı. Ama bazı izler kaldı, taşlara kazınmış bilgi, göğe bakan devasa yapılar ve birbirine benzeyen efsaneler. Belki de bu, kayıp zamanlar, insanlığın ilk yükselişi ve ilk düşüşüydü. Tarih öncesi dönemler, insanlık tarihinin en az bilinen fakat en tartışmalı dönemleridir. Günümüzde bilinen en eski tapınak kompleksi olan Göbekli Tepe, M.Ö. 9600 yıllarına tarihlenmektedir. Bu tarih, tarımın ve yerleşik hayatın başlamasından bile önceye gider. Bu durum, medeniyetin kökeni konusundaki tüm geleneksel görüşleri sarsmıştır. Göbekli Tepe'nin taş sütunları üzerinde bulunan semboller, dönemin avcı toplayıcı toplumlarının kapasitesini aşan bir soyut düşünce düzeyine işaret eder. Benzer taş işçiliği, aynı dönemde dünyanın farklı bölgelerinde de görülmüştür. Bu benzerlikler, bazı araştırmacılar tarafından, kayıp bir uygarlığın kalıntıları olarak yorumlanır. Antik metinlerde bu uygarlığa dair dolaylı izler bulunur. Platon'un Timaeus ve Critias diyaloglarında bahsettiği Atlantis bunlardan biridir. Platon, Atlantis'in ileri mühendislik, güçlü bir ordu ve gelişmiş bir bilim anlayışına sahip olduğunu, ancak büyük bir felaket sonucu, bir gün ve bir gecede yok olduğunu yazar. Platon'un bu anlatısı, M.Ö. 360 yılına dayanır ve kaynağının Mısır rahiplerinden aktarıldığı belirtilir. Benzer bir hikaye, Hint efsanelerinde, Lemurya veya Kumari Kandam adıyla yer alır. Pasifik kültürlerinde ise, Mu adı verilen kayıp bir kıta anlatılır.
Bu üç kıtanın Atlantis, Lemurya ve Mu coğrafi olarak farklı noktalarda yer alması, ama aynı şekilde, bilgili, barışçıl ve gelişmiş uygarlıkların deniz altında yok olduğu anlatısını paylaşması dikkat çekicidir. Modern jeoloji, bu bölgelerde büyük kara kütlelerinin batmış olduğuna dair doğrudan bir kanıt bulamamıştır. Ancak son buzul çağının sona ermesiyle, yaklaşık 12 bin yıl önce, deniz seviyelerinin 120 metre kadar yükseldiği bilinmektedir. Bu yükseliş, kıyı şehirlerinin ve yerleşimlerin tamamen sular altında kalmasına neden olmuş olabilir. Bugün, Hindistan açıklarında Dwarka, Japonya açıklarında Yonaguni ve Bahamalar yakınlarında bulunan Bimini Duvarı gibi yapılar, bu döneme ait olabileceği düşünülen örnekler olarak tartışılmaktadır. Arkeolojik veriler dışında, mitolojilerde de ilginç paralellikler görülür. Sümer tabletlerinde, gökten gelen öğretmenlerden söz edilir. Bu varlıklar, insanlara tarımı, yazıyı ve takvim sistemlerini öğretmiştir. Benzer anlatılar Mısır, Maya ve İnka kültürlerinde de mevcuttur. Bu kültürlerin hepsinde, yıldız gözlemleri, astronomik hizalamalar ve takvim bilgisi olağanüstü bir düzeydedir. Mısır'daki Giza piramitlerinin Orion takım yıldızıyla hizalanması, Maya tapınaklarının Venüs döngüsüne göre planlanması ve Stonehenge'in gün dönümü çizgileriyle örtüşmesi, bu bilgilerin ortak bir kökenden gelmiş olabileceği ihtimalini güçlendirir. Günümüzde bazı araştırmacılar bu benzerlikleri tesadüf olarak yorumlasa da, alternatif teoriler bu yapıların arkasında kaybolmuş bir bilimsel bilginin varlığını öne sürer. Örneğin, bazı taş blokların kesim ve yerleşim hassasiyetinin modern lazer teknolojilerine yakın olduğu ölçülmüştür. Bu da, tarih öncesi insanın ilkel değil, belki de farklı bir teknolojik bilgiye sahip olabileceğini gösterir. Sonuç olarak, sessiz uygarlıkların izleri dünyanın birçok yerinde mevcuttur. Ancak bu izlerin bütüncül bir şekilde değerlendirilmesi hala eksiktir. Tarih, kanıtlanabilir olanı anlatır. Fakat bazı gerçekler hala toprak altında saklıdır. Gerçek, insanlık tarihi boyunca değişken bir kavram olmuştur. Felsefede Platon'dan Descartes'a, Nietzsche'den günümüze kadar uzanan bir tartışma alanıdır. Ancak tarih söz konusu olduğunda, gerçek çoğu zaman iktidarın bakış açısına göre şekillenir. Tarihi kazananlar yazar, kaybedenlerin hikayesi ise sessizliğe gömülür. Bugün bildiğimiz tarih, yalnızca yazılı belgelerden ve arkeolojik bulgulardan oluşur. Oysa insanlık geçmişinin yaklaşık %95'i yazı öncesi döneme aittir. Yani tarih, aslında bilinmeyen, üzerine inşa edilmiş bir sistemdir. Bu boşlukta yer alan dönemlere dair çok sayıda teori ortaya atılmıştır. Bunlardan biri, insan bilincinin geçmişte farklı bir düzeyde olduğu görüşüdür. Bazı nöroarkeologlara göre, erken insan toplulukları doğayla yüksek frekansta bir iletişim halindeydi. Bu, sezgisel bilgiye ve kolektif bilinç düzeyine dayalı bir anlayışı temsil ederdi. Sonraki bin yıllarda ise insan, doğadan ve kendi içsel bilgisinden uzaklaşmaya başladı.
Felaketler, iklim değişimleri ve güç mücadeleleri bu dönüşümü hızlandırdı. Böylece, kayıp zamanlar denen dönem, yalnızca uygarlıkların yıkımı değil, aynı zamanda insan bilincinin düşüşü olarak da yorumlanabilir. Bugün arkeoloji, antropoloji ve genetik bilimi bu sorulara cevap arıyor. Yeni bulgular, insanlığın geçmişinin sanılandan çok daha karmaşık olduğunu gösteriyor. Deniz altında tespit edilen yerleşimler, henüz çözümlenmemiş semboller ve kadim metinlerdeki göksel bilgilerin doğruluğu, bu gizemi daha da derinleştiriyor. Bazı bilim insanları, bu tekrar eden döngünün, yani yükselen ve yok olan uygarlıkların, dünyanın doğal jeolojik ve iklimsel döngüleriyle bağlantılı olduğunu düşünüyor. Yaklaşık her 10 ila 12 bin yılda bir, dünya büyük iklim değişimlerinden geçiyor. Bu dönemler, medeniyetlerin çöküşüyle ve kültürel sıfırlanmayla örtüşüyor olabilir. Bu durumda, gerçek, sadece geçmişi değil, geleceği de ilgilendiren bir kavramdır. Çünkü geçmişte neyin unutulduğunu anlarsak, gelecekte neyin yeniden yaşanabileceğini de öngörebiliriz. Belki de kayıp zamanlar, insanlık tarihinin en önemli dersi, bilginin, uygarlığın ve hatta gerçeğin bile kalıcı olmadığını hatırlatır. Her şey döngüseldir, doğar, yükselir ve yok olur. Ancak bazı izler kalır, taşta, yazıda, hafızada. Ve bir gün, biz de geçmişin tozlu katmanlarında incelenecek bir uygarlık olacağız. O zaman, bugünün kayıtları da, kayıp zamanların kalıntıları olarak anılacak.